Merhaba arkadaşlar. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı K P S S iki bin yirmi dört tercih kılavuzu ile personel alım ilanını açıkladı. Hemen bakalım şartlara. üç Aralık son başvuru tarihi, Ö S Y M'den başvurular yapılacak. w w w nokta o s y m nokta gov nokta t r internet adresine girip aday işlemleri alanından başvuruları yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen pozisyonlara geçmek istiyorum. Bir not düşülmüş. Orta öğretim düzeyinde başvuru yapan ancak sınava başvurduğu dönemde lisans mezuniyetini bildirmeyen adayların orta öğretim düzeyinde iki bin on beş iki bin yirmi dört tarihi ve öncesinde bir lisans programından mezun olan adaylar, yine orta öğretim düzeyinde sınava başvuran ancak sınava başvurduğu dönemde ön lisans mezuniyetini bildirmeyen adayların orta öğretim düzeyinde iki Temmuz iki bin yirmi dört ve öncesinde bir ön lisans programından mezun olanlar, ön lisans düzeyinde sınava başvuran ancak sınava başvurduğu dönemde lisans mezuniyetini bil-, bildirmeyen adayların ön lisans düzeyinde on beş Mayıs iki bin yirmi dört öncesinde lisans programından mezun olan adaylar tercih yapmadan sistem tarafından engellenmiştir diye bir not düşülmüş. Sözleşmeli pozisyonlar için aranan niteliklerde orta öğretimde orta öğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olmak, ön lisansta herhangi bir ön lisans programından mezun olmak, muhasebe bilgisayar destekli muhasebe bilgisayarlı muhasebe ve vergi uygulamaları, muhasebe ve vergi uygulamaları, işletme, muhasebe ön lisans programlarının birinden mezun olmak, büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, sekreterlik, ofis teknolojileri ve yönetimi, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı ön lisans programlarının birinden mezun olmak, mali ön lisans programından mezun olmak, İnsan kaynakları personel yönetimi, insan kaynakları yönetimi ön lisans programlarının birinden mezun olmak, halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım, iletişim ve halkla ilişkiler ön lisans programlarının birinden mezun olmak, ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, ekonomi ve idare bilimler, ekonomi yönetim bilimleri, ekonomi politik ve toplum felsefesi, uluslararası ekonomi lisans programlarının birinden mezun olmak, İşletme, işletmecilik, işletme maliye, iş idaresi, iş idaresi ve iktisat, yönetim ve organizasyon, yönetim bilimleri, yönetim bilimleri ve liderlik, muhasebe finansman, muhasebe ve finansal yönetim, muhasebe ve finans yönetimi, pazarlama, işletme bilgi yönetimi lisans programlarının birinden mezun olmak, muhasebe, muhasebe ve finansal yönetim, muhasebe ve finans yönetimi, muhasebe ve finansman, finansman ve muhasebe, muhasebe ve denetim, İşletme, muhasebe ve denetim, muhasebe ve maliye veya muhasebe bilgi sistemleri lisans programlarının birinden mezun olmak, maliye, muhasebe ve maliye veya maliye muhasebe lisans programından mezun olmak gerekiyor. Nitelik kodlarında M E B onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikası, özel güvenlik görevlisi kimlik kartı, bu kadro pozisyonda vardiya sistemi, başvuru özel şartlarında koruma güvenlik görevlisi silahlı denmiş, bakılması gerekiyor. Başvurunun özel ve genel şartlarında iki bin yirmi dört K P S S puanı alınacak ve altı yüz elli yedi Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesinde sözüne göre işlemler yapılacak. Bu şartlara uygun olmak gerekiyor. Devlet memurunun kırk sekizinci maddesindeki şartları taşımak, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık aylığı almıyor olmak veya buna hak kazanmamış olmak, güvenlik soruşturması, arşiv araştırmasının olumlu olması, yerleştirildiği pozisyonların niteliklerine sahip olmayan, aranan nitelik ve şartları taşıdığı halde istenilen belgeleri süresinde ibraz edemeyen adaylar göreve başlatılmayacakmış. Başvuru özel şartları verilmiş. Koruma ve güvenlik görevlisi silahlı denmiş. Özel güvenlik hizmetleri kanunundaki pozisyondaki şartları taşımak gerekiyor. on sekiz yaşını doldurmuş olmak, devletin bütünlüğüne ve anayasal düzene karşı suç işlememiş olmak, görevine yapılmasına engel vücut ve akıl hastalığı ve engeli bulunmamak, özel güvenlik eğitimini başarıyla tamamlamış olmak, güvenlik soruşturması, arşiv araştırması bir ay içinde tamamlanıyor. Ateşli silah taşıyamayacak özel güvenlik görevlileri hakkında sadece arşiv araştırması yapılır denmiş. Özel güvenlik görevlileri beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun yedinci maddesi birinci fıkra K bendinde belirtilen yetki zor kullanım son aşaması olarak silah kullanma yetkisini de kapsamaktaymış. Tablolar verilmiş. Destek personeli, temizlik görevlisi Ankara Merkez Ankara Merkez için alınıyor arkadaşlar. yirmi dokuz kişi. Ön lisans mezunları için büro personeli Ankara Merkez on iki kişi, koruma ve güvenlik görevlisi silahlı Ankara Merkez on üç kişi.
Büro personeli Ankara Merkez yirmi beş kişi, büro personeli Ankara Merkez beş kişi. Sınav ücretinin yatırılması gerekiyor. Buradan isterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ee, Ö S Y M'nin internet sayfasında e-işlemlerde ödemeler bölümünden de kredi kartıyla ödeme yapılabiliyor arkadaşlar. seksen liraymış yerleştirme ücreti. Kamu personeli alım nokta com'da e, bu ilan haberini bulabilirsiniz. Toplam seksen dört kişi alınıyor. Burada e, pozisyonlara ve detaylara yer verilmiş arkadaşlar. Bununla ilgili iki tane haber yapılmış. Başvuru adresi olarak da Ö S Y M'nin sitesi verilmiş. Diğer haber de bu şekilde. O da burada arkadaşlar. Bunların linklerini açıklamalara koyacağım arkadaşlar. Güncel haberlere devam ediyorum. Videoları beğenip paylaşırsanız sevinirim. Takipte kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.